Timur Usta.
Ne?
Hiçbir şey takmamışsın ona sen vincine.
Ama saçtan istedim.
Bence tak bir şeyler.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Timur'un büyük vinci ile küçük vincinin arasındaki farka bakın. Değil mi Timur? Timur büyük vincini çok seviyor. O yüzden bana dedi ki anne sen küçük olanla oyna. Ben büyük olanla oynayacağım dedi. Değil mi Timur? Nasıl dedin? Sen de söyle.
Dedim. Ben de düt dedim.
Evet, Timur düt diye sürecekmiş. Ben düt diye sürecekmişim, değil mi? Hadi sürelim o zaman. Benim küçük vincim, gel bakalım. Küçücüksün, miniciksin. Ama Timur'unkisi çok büyük ya. O her şeyi taşıyabilir ki.
Evet.
Ama benimkisi çok küçük.
Evet.
Bak, benimkisi de o zaman seninkisi büyük arabaları, ağır arabaları taşısın. Benimki de küçük arabaları taşısın o zaman.
Evet.
Değil mi?
Bu çocuk haneni da
Evet, o zaten büyük anneanneleri taşıyacak. Küçükleri de küçük vinç taşısın o zaman.
Evet.
Evet.
Bu büyük.
O büyük.
O büyük değil taşısın bana.
Ama seninkinin ışıkları var, sesi var. Benimkinin yok.
Dört.
Hani nasıl seninkinin ışıkları? Bir daha göster.
Bak. Bir diye.
Hani sesi nasıl çıkıyor? Vincini artık kaldırsana. Işıkları gözüksün hadi. Büyük arabaları taşımaya başlayacaksın ya. Ben de küçüklere başlayacağım. Bak ben kaldırıyorum. Böyle kaldırdım. Şimdi sen de kaldır.
Ama bak. Büyük ama bak.
Evet, biraz daha büyüdü bakın. Çok da küçük değil aslında. Olsun. Timur'unki ama biraz daha büyük.
Evet.
Hatta çok büyük. Sen de kaldır vincini.
Hayır.
Niye kaldırmıyorsun?
Çocuk ediyor aldı. Neredeyse.
Ne olduğu için?
Ediyor neredeyse. Ediyor neredeyse. Diyor.
Peki şoför koltuğunda kimler var?
Hey,
Ustalar mı var orada? Hani göster arkadaşlarına.
evet. Bakın.
Gözükmüyor buradan. Bence kapısını açalım. Gösterelim bakın.
Mom.
Usta orada uyuyor galiba.
Evet.
Uyumuş. Horluyor mu yoksa bunlar?
Usta, uyan hadi. Arabaları taşımaya gidiyoruz. Uyanın, uyanın. Sürün bakalım vincinizi.
Bak geldik bize.
Birisi uyanmış ama şoför uyanmamış. Yanındaki yardımcısı uyanmış. Bence şoför de uyansın artık. Uyanıyor mu?
Evet, sesi var.
Uyan. Sesi mi var?
Hadi sesi nerede?
<laughs> Sesi nerede onun? Heh, kalktı sonunda. Ya sen uykucu musun?
<laughs> Ses değil, bak bak.
<laughs> Düştüğü yere bak bak bak.
Kendisi atladı. Sustu.
Kendisi atladı düştü mü?
Hayır.
Ya bu da benim vincimin şoförü olsun o zaman. Sende var bir tane. Bu da benim olsun. Olur mu Timur?
Hayır.
Tamam. Sen benimkinin tabii kapıları açılmadığı için şöyle şuradan doğru sürsün değil mi?
Hayır.
Evet böyle sürsün bak. Ha, benimkinin de böyle sesi çıkıyor. Bak bak. Seninkinin nasıldı? Şunu bir kaldır da görelim artık.
Hı.
Hadi. Bir kıyamadı vincine, bir kıyamadı. Bir oynatmadı bana. Biraz ben de oynayayım. Olur mu?
Hayır, bir daha.
Ya hep bu küçükle mi oynayacağım ben?
Evet.
İyi tamam hadi bakalım. Ben hep bu küçükle oynayacakmışım. O zaman ben de buna şimdi küçük arabayı takarım. Çeker. Yani hangisini taksam acaba? Burada bir sürü araba var.
Tut.
Acaba küçük mü?
Hayır.
Küçüklerden mi?
Evet.
Tamam. O zaman şu beyazı taşıyayım mı ben?
Hayır, bu küçük değil mi?
Bu büyük mü?
Evet.
Sen en küçükleri diyorsun.
Evet.
Tamam. Hadi başlıyor muyuz? Ben şimdi küçük arabalar buldum kendime. Bakın. Bunları benim vincim küçük olabilir ama böyle bu da taşıyabilir ki böyle takarım. Bak taşıyor Timur, gördün mü?
Gördüm.
Benimkinin buraları da dönüyor. Bakın. Hen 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 hen.
Ben bir de baktım. Ben çittem anlıyorum.
Ne yapacaksın?
Ben çittem anlıyorum.
Tutacak mısın?
Evet.
Nasıl yapacaksın bakayım, çok merak ettim. Geç karşıma, evet.
Geldim.
<laughs>
Şimdi baktım. Tek.
Taşıyacak şimdi Timur onları. Yardım edeyim mi sana? Hı?
Aa,
Timur Usta. Ne yapıyoruz biz? Arabaları kaldırıyoruz. Timur'unki böyle kalkıyor. Evet, kaldırdık. Benimkisi de burada kaldırdı. Küçük olan. Burasını da uzatsana Timur. Uzatsana vincini. Onu nereden uzatıyordun? Diğer taraftan. Oo, biraz şunu şöyle yapalım, dur. Heh. Heh. Tamam, şimdi uzatabilirsin. Hadi.
Atla, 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 atla.
Çek, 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 çek. Timur Ustam çek, çek. Evet. Çok güzel oldu ya. Seninkisi çok güzel kaldırıyor onları. Ama benimkisi burada olsun. Ben bundan oynayacağım biraz. Şöyle döndüreyim. Düt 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 düt.
Hani sen? Didem.
Ha, ben küçük söyleyecektim. Nasıl söyleyecektim? Bir daha söyle.
Didem.
Aa, düt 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 diyorum. Evet şimdi ay. Şoförüm düştü ya. Bu şoför de. Düt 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 düt. Şimdi Timur'unkine bakalım. Oo, sesi çıkmıyor ya onun. Başka nasıl ses çıkıyor? Oo, arabayı çalıştırma sesi. Başka başka. Oo.
Anneanne
Evet. Timur da çıkarabiliyor ki o sesleri, değil mi Timur? Nasıl çıkarıyordun sen? Evet. İndiriyor musun artık arabayı? İndir bakalım ustam. Geliyor, geliyor, geliyor araba.
Aşağı iniyor.
Aşağıya iniyor, aşağıya iniyor. Evet. İnsin bakalım. Aa, vincin üstüne niye iniyorsun araba?
Dedesini iniyordum. Ay.
<laughs>
Ya.
Biz ne güzel oyunlar oynuyoruz değil mi Timur? Aa, arabamda bir sıkıntı var. Ah! Kaza yaptı. Timur Usta, vincinle gelir misin?
Evet.
Benim küçük vincim kaza yaptı. Onu kurtarır mısın?
Tamam. Evet.
Hadi bekliyorum. Lütfen çabuk gel. Ben küçük vincimi çok seviyordum. Ah geldi. Geldi. Bir dakika. Dur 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 dur. Şuradan doğru. Heh. Ah Timur Usta, sen olmasaydın ne yapardım? Vincimi buradan nasıl çıkartırdım? Dur hemen takalım. Sen bunu çevir çevir kaldır, tamam mı? Hazır bu. Hadi.
Çiçek bir
Hı?
ana sabah duyuyordu.
Ben bunu çok seviyordum. Hadi çek şimdi. Diğer taraftan çevir. <coughs> Diğer taraftan çevir anneciğim. Çevir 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 çevir. Çevir. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. Çevir. Heh, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ah benim küçük vincim nasıl da bozuldu. Ama Timur Usta büyük vinciyle geldi ve benim küçük vincimi kurtardı. Bana çok yardım etti. Şimdi bunu Timur Usta tamire götürecek. Ben de çok mutlu olacağım. Değil mi Timur? İyi ki gelmişsin.
Bak.
Aa, çok güzel. Kilitledin mi oraya?
Evet.
Evet, şimdi tamire götüreceksin değil mi?
Gidiyordu ama.
Tamire giderken bay bay yap bana.
Bye bye.
Bay bay. Hoşça kalın.